En çok aldığımız sorulardan bir tanesi tüm yüz botoks nerelere yapılır? Özellikle de hastalarımın ilk geldiğinde sordukları alan mimik bölgelerine yapıldığını çoğu hastam biliyor zaten. Nazolabial alanlar veya marionet çizgileri dediğimiz sarkma bölgelerine de botoks yapılıp yapılmayacağı. Botoksun kullanım alanları oldukça çeşitli. Fakat rutinde mimik çizgileri ve natürel durması için birkaç küçük nokta, örneğin burun üstü ve çenenin de eklendiği botoksa biz tüm yüz botoksu diyoruz. Yani kozmetik amaçlı olarak sizi ferah tutmak, kırışıklıklarınızdan arındırmak, böyle taze bir görüntü vermek üzere kullandığımız botoksun adı tüm yüz botoks ki bu bölgeler göz çevresi, kaş arası, alın, bazen temporal alan, hastanın anatomik yapısına göre değişmekte bunlar. Ve botoksun gülümsemede natürel durması için burun üzeri çizgiler ve göz içerisi sayılabilir. Bunların içerisine çoğu zaman gülümseme bozulmaması ve mimikli bir alan olduğu için ben çeneyi de ekliyorum ki bu doktorunuzun pratiğine göre değişebilir. Tüm yüz botoksa ille de eklenecek diye bir şey yok. Burada birazcık doktor tercihine ve sizin durumunuza kalıyor. Tüm yüz botoks aslına bakarsanız genel olarak gülümsemenizin natürel durduğu, çizgilerinizin hafiflediği, böyle parlak bir yüzün olduğu botoksa verilen isim. Ama tabii ki tüm cildin içerisine mezobotoks dediğimiz ince kırışıklıkları yok etmek üzere uyguladığımız botokslar var. Diş sıkmaya uyguladığımız botokslar var ki bu yüz yapısını inceltmede işe yarar. Bunlar tüm yüz botoksun içerisine dahil değildirler. Normal koşullarda özellikle göz çevrenizi ve alnınızı yıpranmaktan korumak üzere yaptırdığınız botokslara biz tüm yüz botoks diyoruz.